Cennetine, cennet.
Anne ben geldim.
Hoş geldin kızım, koy bizi de.
Anne sınavdan 52 aldım.
Aferin kızım. Aferin, tebrik ediyorum seni. Sen böyle devam et. Hı. Aferin, komşunun kızı gidip sınavdan 90 alıyor. Sen gelmiş burada 52 aldım diyorsun. Pişmiş tavuk gibi söylüyorsun bir de utanmadan. Ya sen kime çektin ya, kime çektin? En iyisi ben de öldüreyim, siz de kurtulun, ben de kurtulayım. O zaman anne diye yalvarırsın ama. Babası kılıklı. Tüh! Seni doğuracağıma taş doğursaydım.
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Kocanın evi yok ki.
Anne. Ha.
Duydum ki komşunun annesi çocuğuna 500 TL vermiş.
Bize ne el alemin çocuğundan? Sizin el alemin çocuğuyla göbek bağınız bir mi kesildi? Allah Allah ya, sanki size biz para vermiyoruz. Para beğenmez utanmazlar. Çabuk geçin odanıza, çabuk. Şurada ağız tadıyla bir Müge Anlı izletmediniz ya.
Tamam kanka, anneme haber verip çıkarım şimdi. Anne Ceyda aradı, ben gidiyorum.
Bak Müge ne anlatıyor.
Ne anlatıyor yine?
Bir kız senin gibi bir kız dışarı çıkmış. Sonra kızı kaçırıp böbreklerini çalmışlar.
Ne alaka şimdi? Ben gidiyorum.
Kız! Ay, gel çabuk buraya.
Ne oldu gene?
Dün gece ben bir rüya gördüm. Hele gel biraz anlatayım. Otur şuraya.
Anne Nihat Hatipoğlu muyum ben? İkide bir gördüğün rüyaları anlatıyorsun.
Rüyamda da sen yine benden arkadaşlarına buluşmak için izin istiyordun. Sonra ben izin veriyordum. Seni kaçırıyorlardı. Benim ocağıma incir ağacı dikiyorlardı. Anam anam anam.
Tamam ben gidiyorum anne.
Tamam o zaman git ama bak eve gelirken bol tuzlu çekirdek almayı unutma. Ha bir de babana söyle eve gelmesin, Arife'yi çağırdı.
Kapı!
Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas.
Anne kapı!
Allahu Ekber.
Anne duymuyor musun ya kapı?
Sübhane rabbiyel ala, Sübhane rabbiyel ala, Allahu Ekber.
Anne!
Efendim yavrum söyle.
Anne şöyle bir şey diyeceğim ama kızma.
Heh, tamam yavrum söyle.
Şöyle ben vişne suyu içiyordum.
Oh yarasın yavruma.
Sonra da halıya döküldü.
Ha öyle mi oldu? Zıkkım iç.
Ayşe, ödevini yaptın mı? Kız cevap versene, ödevini yaptın mı?
Of anne, ne oldu ya?
Kız sus, bir de cevap veriyor. Sen bunları bu kadar bakacağına birazcık test çözseydin, ders çalışsaydın şimdiye profesör olmuştun.
Tamam anne, tamam.
Bak geç odana. 5 dakikaya geleceğim. Eğer ders çalışmıyorsan vallahi seni gebertirim. Ay Allah'ım, öldürecek bu çocuk beni, bana fenalaştı.
Anne. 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 Anne.
Ay.
Yüreğimi ağzıma getirdin ya.
Ne oluyor be?
Onu söyleyecektim.
Ay 2 dakika uyutmayın zaten. 2 dakika. Kızım. Kızım. Bir baksana. Kızım.
<laughs> Aynen ya, biliyorum.
Kızım. Efendim. Efendim anne. Efendim anne. Anne efendim efendim. Aynen canım, evet ben de öyle düşünüyorum. Siz akşam gelirsiniz. Uyan. Aynen. Ha. Anneciğim.
Efendim.
Kızım ya buna bir şey oldu, ben bunu geçemiyorum.
Reklam çıkmış, bak buna böyle tıklayınca reklamı geçiyor.
Heh, sağ ol yavrum. Oh! Benim yavrum, canım yavrum, iyi ki doğurmuşum seni. Kızım, şu kumanda bozuldu yine ya, bir gelsene.
Ya anne öğretmiştim, yine mi unuttun?
Kız sen benim 9 ay karnımda durdun, çıkmadın bir türlü. Ben senden şikayetçi oldum mu? Getir o terliği çabuk. Kızım hele kurbanın olayım, şu çöpe bir gidip atsana.
İşim var anne.
Sen 9 ay karnında taşı, büyüt, 7 yıl emzir, sonra gelip sana böyle yapsın. İyi mi?
Tüm anneler aynı şeyi yapıyor ama senin gibi söylenmiyorlar.
Bana anne deme, bana anne deme. Dil pabuç kadar maşallah. Ama dur, akşam baban eli senin gelsin, ben söylemezsem benim adım da Zehra değil ha. Hep babası. Çekil kız şuradan sen de. Kız sus kız. İkisi birden anne üf bile demez. Ya bunlar nasıl bir nesil ya Rabbim, biz annemize bir kere bile üf demedik. Allah'ım yarabbim, bir çöpü bile attıramıyor.
Sözümü dinlemezler, akşam kalkmaz, sabah yapmazlar, ders çalışmazlar. Bu nasıl bir şey?
Cennet annelerimizin
Ayakları altındadır. En önemlisi güzel annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.